Evet arkadaşlar, şimdi size karma bir akvaryumda canlı doğuranlardan yavru almanın püf noktalarını anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi büyük balıkların olduğu karma bir akvaryum. Ee, böyle bir akvaryumda yavru almanın püf noktası ee, düzenli beslenme, yani balıkları sık sık besleyerekten tok tutma. Bir de yavruların kaçabileceği alan sağlayabilme. Gördüğünüz gibi yeşillikler var. Aslında daha fazla olması lazım ama e, bu bile şu anda yeterli. Ve aynı şekilde balıklarım tok olduğu için yavrularla çok fazla uğraşmıyorlar. Bazen biraz kovalıyorlar ama onların kaçabileceği alanlar da var. E, ben bu kırmızı dişi lepistesim doğurmaya başladı şimdi. Açıkçası dikkat edemediğim için, zamanını ayarlayamadığım için burada doğurmaya başladı. Ee, bunu görünce zaten hemen artemia verdim balıklara. Canlı yem çok seviyorlar. Hatta diğer küçük yavrulara bakarsanız karınları şişti. Bunu çok sevdikleri için bol miktarda yiyorlar. O yüzden yeni doğan yavrularla gördüğünüz gibi pek fazla ilgilenmiyorlar. Karınları tok çünkü. Yeni doğan yavrular da kendilerine göre takılıyorlar akvaryumun içinde. Ee, dediğim gibi karma bir akvaryumda, tabii karma akvaryumdan kastım çok aşırı bir balığın, yani otuz kırk tane olan, otuz kırk tane balık olan bir akvaryumda özellikle ee, avcı türler, melek olsun, işte diğer kılıç kuyruk olsun, o türlerin olduğu bir akvaryumda yavru almak zor tabii ki de. Böyle lepistes, plati, moli gibi, kısmen plati de aslında e, avcıdır da şu anda ben bunları artemia ile beslediğim için, karınları tok olduğu için hiç gidip yavrularla ilgilenmiyorlar. Yavrular da kendi kafalarına göre yukarıda geziniyorlar. Ve bazen kovalamaya çalışıyorlar. Kovalasa bile bitkiler falan olduğu için, yeşillik olduğu için yavrular oraya buraya kaçtığı için kaçabiliyorlar. Ama tam aksine, yani atıyorum günde bir defa beslenen bir balık ve hiç yavrunun kaçabileceği olmayan bir akvaryumda yavrunun yaşama şansı hiç yok. Dediğim gibi düzenli beslenmeyle balıklarımızı tok tutarak, bir de yavruların kaçabileceği alanlar sağlayaraktan ee, karma bir akvaryumda yavru alabilirsiniz. Çok güzel de bir görüntü oluşuyor gördüğünüz gibi. Yeni doğan yavrular fıtır fıtır geziyor. Şu yukarıda gördüğünüz ufak şeyler artemiyalar, görüyorsunuz belki, hareketliler. O kadar doydular ki <laughs> şu anda hiç onları bile yemiyorlar. Ee, Karma bir akvaryumda yavru almak istiyorsanız bahsettiğim şeye dikkat ederekten yavru alıp balık büyütebilirsiniz. Ee, şimdilik benden bu kadar. Hobihanem kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak hemen abone olabilirsiniz. Ee, ve her gün bir video eklemeye çalışıyorum. O videolardan anında haberdar olup ee, faydalı bilgilerden faydalanmış olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. İyi seyirler.